Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün mevsiminde olan sizinle bir çilek reçeli yapacağız. Tam da mevsimi, harika çilekler var. Ee, şimdi başlayalım. Ben çilekleri ayırdım. Şu iki taneyi göstereyim size. Ayıkladım. Şu iki tane nasıl ayıklanacağını göstereyim. Şu şekilde ayıklayıp e, sonra yıkayacağız. Şu şekilde yıkayalım. Ben daha önce yıkamıştım. Gene size göstermek amacıyla bir daha yıkadım. Siz nasıl isterseniz o şekilde yıkayabilirsiniz. Şimdi süzgece dökelim bunları. Bu şekilde. Şöyle hmm, harika, mis gibi. Harika çilekli, çilekler. Ee, daha sonra ölçüleri sizinle de paylaşacağım. bir kilo çileğim var. bir kilo çileğe bir kilo şeker koyacağız. üç dört saat vaktiniz varsa dört saat, vaktiniz yoksa en az üç saat şekerde bekleteceğiz arkadaşlar. Şimdi ben size göstereyim. Şöyle katman katman yapacağız bu işi. Biraz çilek, biraz şeker, biraz çilek, biraz şeker. Önce alt kısmına şekerimizi koyalım. Göstereyim size. Şu şekilde şekeri bir kısmını koyduk. Biraz çilek. Evet. Sonra birazcık daha şeker yine. Bu şekilde bir kilo şekeri, bir kilo çileği paylaştıracağız. Birazcık daha çilek.
Arzu eden varsa şeker fazla diyorsanız sekiz yüz gram da koymanız kafi gelecektir. Şimdi bu şekilde dört saat ben bekleteceğim. Vaktiniz yoksa üç saatte bekletebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çileklerim yaklaşık üç dört saat dört saat beklettim ben. Ee, şimdi ocağın altını yakıyorum. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde ocağın altını yakalım. Şimdi şekerler eriyecek ve sulanacak. Evet arkadaşlar, çilek gerçekten mevsiminde olduğu için mis gibi kokuyor. Bütün mutfağımı çilek kokusu sardı. Harika. Şimdi yavaş yavaş bekleyelim. Hem sulanacak. Ee, sulandıktan sonra da şöyle yapacağız. yedi dakika sulandıktan sonra yedi dakika kaynatıp içine bir tatlı kaşığı tereyağı. Tereyağı neden atıyoruz? İçine hem parlak oluyor hem lezzet katıyor tereyağı. Ee, daha sonra onuncu dakikada çilekleri alacağız. Kevgirle başka bir kasenin içine koyacağız ve sadece çileğin suyunu yaklaşık yirmi dakika kaynatacağız. Ve o kaynama sürecinde bir çay kaşığı limon tuzu koyacağım ve yirmi dakika kısık ateşte kaynatacağız. Neden çilekleri içinden alıyorum? Hem çilekler ezilmesin, e, yumuşacık pişsinler diye, hem de e, iç suyunun, reçelin suyunun daha kıvamlı, kıvamının güzel olması için bu şekilde bir yöntem yapıyorum. E, sizlerle tekrar paylaşacağım. Suyu hafif eridikten sonra yavaşça tahta kaşıkla çok nazik bir şekilde biraz karıştırabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeker eriyor, sulanıyor. Yanlardan da görüyorsunuz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Tamamen şekerimiz eridiğinde yedi dakika geçtikten sonra bir tatlı kaşığı tereyağımızı atacağız. Gördüğünüz gibi tamamen şeker eridi ve şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Arkadaşlar bu şekilde köpürüyor. İsterseniz köpüğünü alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Alırsanız şeffaf, daha berrak bir görüntüsü oluyor. Almazsanız da herhangi bir şey olmaz. Arkadaşlar yedi dakika oldu. yedi dakika sonra tereyağını dediğim gibi atacağım. Şöyle bir kaynat, karıştırayım.
Şimdi bir üç dakika daha bekleyeceğim. on dakika sonra toplamda çilekleri içinden çıkaracağım. Evet arkadaşlar, on dakika doldu. Çilekleri şimdi içinden alacağım. Bu şekilde. Harika bir koku, harika bir renk. İnanın gerçekten kıpkırmızı çileklerin rengi mevsimi olduğu için harika. Çileklerim de çok güzelmiş. Kokusu falan süper. Şimdi bunu alacağım. Daha sonra limon, şek-, limon tuzunu koyacağım. Göstereceğim şimdi size. Evet, bunları tamamen şöyle topladım. İçinde hiç kalmadı. Şimdi, şimdi bir çay kaşığı limon tuzu koyacağım arkadaşlar. Ve yirmi dakika bu şekilde kaynayacak. Arkadaşlar bu şekilde kaynıyor. Altı kısık bir şekilde kaynamaya devam ediyor. Yak-, yirmi dakika kaynatacağız bu şekilde. Arkadaşlar yirmi dakika doldu. Şimdi diğer çileklerimi de çileklerimin içine tekrar koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde tekrar koydum. Çilekler biraz soğuduğu için kaynama, tekrar biraz kaynaması için zaman alacaktır ama gerçi gördüğünüz gibi fokur diyor. Şimdi bir tane limonu sıkacağım ve içine koy, içine dökeceğim. Arkadaşlar on dakika daha oldu. Ee, şu an bir kıvam testi yapacağım. Tabağa biraz alacağım. Şöyle biraz beyaz bir tabağa alayım. Siz de görselinde görün. Tabii şu anda bu henüz sıcak olduğu için bu şekilde cıvık gözükebilir size. Şöyle soğutalım.
Soğudukça zaten buzdolabını da muhafaza edeceğimiz için soğudukça katılaşan bir şey olduğundan fazla da kaynatmayalım. Kıvam bu şekilde olacak. Tekrar içine boşaltayım ben. Bakın akışkanlık böyle. Şimdi arkadaşlar bu pişmeye devam etmemesi için, kıvamının ayarının bozulmaması için şeye koyacağım bunu. Ee, su dolu bir kabın içine koyacağım. Şimdi ben size bir saniye göstereceğim. Şu şekilde bir tencere. Şöyle bir şekilde bir tepsim vardı. O tepsinin içine koyacağım. Ee, bu tepsiyi su ılınır. Şu an çok sıcak olduğu için suyunu döküp tekrar yenileyeceğim. İki kere bu şekilde yenilersek yeterli olacaktır. Sabaha kadar kendi tenceresinde kalacak. Ee, sabah olduğunda kavanozlara dökeceğiz. Bu şekilde tekrar ben size kavanozlardaki halini de paylaşacağım. Sağ olun. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün mevsiminde olan sizinle bir çilek reçeli yapacağız. Tam da mevsimi, harika çilekler var. Ee, şimdi başlayalım. Ben çilekleri ayırdım. Şu iki taneyi göstereyim size. Ayıkladım. Şu iki tane nasıl ayıklanacağını göstereyim. Şu şekilde ayıklayıp e, sonra yıkayacağız. Şu şekilde yıkayalım. Ben daha önce yıkamıştım. Gene size göstermek amacıyla bir daha yıkadım. Siz nasıl isterseniz o şekilde yıkayabilirsiniz. Şimdi süzgece dökelim bunları. Bu şekilde. Şöyle hmm, harika, mis gibi. Harika çilekli, çilekler. Ee, daha sonra